Merhaba, setimizin üçüncü videosuna hoş geldiniz. Bu videoda setin diğer videolarında da kullandığımız aynı modelden görünüş almayı göreceğiz. Bu çizimi oluşturmak için Ferneira'nın tarzından esinleneceğiz. Çizimlerini oldukça başarılı buluyorum. İsterseniz çalışmalarına Behance ve Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Hazır iseniz hemen başlayalım. SketchUp modelimizi açtık. İlk yapmamız gereken kamera modumuzu Parallel Projection moduna getirmek. Ardından View kısmına Side View'a gelelim ve Hand Tool'u kullanarak dilediğimiz açıyı yakalayalım. Hatırlıyorsanız bizim çizimimiz layer layer çizilmişti. Layer kısmına gelip kontür ve arazi layer'larını kapatacağız. Sonradan Style kısmına gelip Hidden Line'ı tıklayalım. Bu görüntüyü P D F olarak kaydedeceğiz. File, Export, iki D Graphic, P D F olarak istediğiniz boyutta kaydedin. Bir imaj daha kaydetmemiz gerekiyor. O da gölge imajı. Shadow kısmına gelip dilediğimiz gölgeyi ayarlayıp ardından View, Edge Style kısmından Edge'leri kapatıyoruz. En sonunda da File, Export, iki D Graphic, bu sefer de P N G olarak kaydediyoruz. SketchUp'la işimiz bitti. Kapatabiliriz. Sırada çizimimizi Illustrator'a atacağız. Daha önceki videolarda da belirttiğim gibi bu çizgi kalınlıklarını ayarlamak için yapılan bir adımdır. Siz dilediğiniz gibi AutoCAD'den de ayarlayabilirsiniz ya da kalınlıkları ayarlamadan direkt Photoshop kısmına geçebilirsiniz. Tekrar hatırlatmak isterim. Bunlar ölçekli çizim değildir. Ölçekli bir çizim oluşturmak istiyorsanız doğru ölçekteki bir çizimi referans olarak getirip boyutunu ona göre ayarlamanız gerekecektir. Dosyamızı Illustrator uygulamasına sürüklüyoruz. Properties kısmından istediğimiz çizgileri seçip stroke kalınlıklarını edit edeceğiz. Cephe çizimi olduğu için çizgi özelliğine göre üç farklı stroke kullandım. sıfır nokta yirmi beş, sıfır nokta elli ve sıfır nokta yetmiş beş. Böylece hangi kısmın öne, hangi kısmın arkada olduğunu, yani görsel hiyerarşiyi sağlayabilirsiniz. Bu biraz uğraştırıcı bir iş gibi gelebilir ama gerçekten çizime bir kalite katacaktır.
Evet, Illustrator ile de işimizi bitirdikten sonra dosyamızı P D F olarak kaydedip Photoshop'a geçme zamanı. Photoshop'u açtık. İçine de kaydettiğimiz P D F çizimini sürüklüyoruz. Her zamanki gibi Crop to Media Box. Gelen layer'ı çizim olarak adlandırdık. Yeni bir layer açtık. Background olarak adlandırdık. Crop Tool ile boyutunu ayarladıktan sonra bu layer'ı beyaza boyadık. Ufak tefek birkaç tane düzeltme var. Onları da çizim layer'ımızın üstüne işliyoruz. Sert bir brush'la çizgi atıyorum sadece kenarlara. Ve tekrar Crop Tool kullanarak çiziminin boyutunu ayarlıyoruz. Şimdi sırada duvara malzeme atmak var. Bir tane beton texture buldum internetten. Onu ekleyeceğim çizimimize. Sürüklediğim imajın modunu Multiply moduna getiriyoruz. Boyutunu ayarladıktan sonra kopyalayıp duvar kısmına çoğaltıyoruz. Layer'ımızı da Concrete olarak adlandırdık. İmajların birleştiği yerlerde biraz düzeltme yapmamız gerekiyor. Onun için de Clone Tool'u kullanarak tekrarlayan kısımları düzeltiyoruz. Sırada çizim layer'ından duvarımızı seçip Concrete layer'ımıza mask atıyoruz. Adjustment layer'lardan Hue and Saturation layer'ını Concrete layer'ına bağladık. Colorize deyip rengini dilediğimiz gibi değiştiriyoruz. Bir tane Adjustment layer daha ekledim. Onu da aynı şekilde bağlayarak istediğim gibi değişiklikleri yapıyoruz. Sonra duvar için kullandığımız bütün layer'ları Concrete diye bir grubun altına yerleştirdik. Sırada binamızın kontürlerini boyayacağız. Çizim layer'ına gelip gerekli seçimleri yaptıktan sonra yeni bir layer açıyorum. Kırmızı adlandırdım ve pembe kırmızımsı gibi bir renkle boyadım. En sonunda da layer modunu multiply olarak değiştirdim. Cephenin yan duvarına da malzeme atmamız gerekiyor. Aynı şekilde bulduğumuz beton imajını sürüklüyoruz. Yerleştirip seçimimizi yaptıktan sonra mask attık. Bir öncekinde Concrete Layer'ında eklediğimiz Hue and Saturation ve Brightness and Contrast Adjustment Layer'larını kopyalayıp yeni oluşturduğumuz duvar layer'ına bağlıyorum.
Sırada gölgeyi eklemek var. Kaydettiğimiz P N G dosyasını açıp çizimin üstüne sürüklüyoruz. Modunu Multiplier olarak değiştirip dikkatlice çizimimizle çakıştırdıktan sonra opacity'si ile oynayıp uyguladık. Bu layer'ımızı da gölge olarak adlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi SketchUp binanın iç kısmına bir gölge oluşturmamış. Burada gölgemizi mekanik olarak atacağız. Bunun için biraz gölge bilginiz olması gerekiyor. Yeni bir layer açtık, koyu griye boyadık. Bu ilk gölgemiz olacak. İçinde bir kare çizip onu daha hafif bir gri renge boyayacağız. Şimdi bu iki layer'la oynayıp dış kısım koyu, iç kısım daha hafif olacak bir şekilde ayarlıyorum. Dilediğimiz tonları yakaladıktan sonra çizim layer'ımızı en üste yerleştirelim. Ardından balkon camının arkasına görünmeyen çizgileri işleyeceğiz. Evet, sırada duvara birkaç hafif boyama yapacağız. Bunu yapmak için yeni bir layer açıyoruz. O layer'ı da duvar grubuna bağladık. Burada göstermek istediğim, brush'ı seçtikten sonra yuvarlak kısmıyla oynarsanız, mesela yatırırsanız brush'ınız da ona göre yatacaktır. Dilediğimiz şekli yakaladıktan sonra duvarın boyamak istediğimiz kısımlarını hafifçe boyuyoruz. Süper. Boyama yaptığımız layer'ları da boya olarak adlandırıyorum. Başka bir brush'la daha boya yapacağız. Tekrar yeni bir layer açtık. Onu da concrete layer'a bağladık. Seçeceğimiz yeni brush, vermek istediğimiz püskürtme efekti tarzında olacak. Ardından da opacity'si ile oynayıp dilediğimiz ayara getiriyoruz. Evet, boyamayı tamamladık ama duvar kısmı biraz boş kaldı. Buraya iki üç tane spot ekleyelim. Yeni bir layer açıp spot olarak adlandıralım. Şeklimizi seçip koyu griye boyadık. Şimdi bu kısmına gölge vereceğiz. Daha önce de belirttiğimiz gibi gölgenin nasıl düşebileceğini az çok bilmeniz gerekiyor. Lasso tool'la seçimimizi yapıp gölgemizi oluşturuyoruz. İlk spotu oluşturduktan sonra onu istediğimiz yerlere kopyalayabiliriz. Bütün spotları da spot adında bir grup açıp içine yerleştirelim.
Sırada balkonun cam kısmını yapalım. Yeni bir layer açıp cam olarak adlandıralım. Seçimimizi yaptıktan sonra gri bir renge boyayıp opacity'siyle oynayarak ayarlarımızı yapıyoruz. Süper. Artık çizimimize birkaç tane eleman ekleyelim. Mesela ağaç. Kütüphanemizden dilediğimiz ağacı seçip yerleştiriyoruz. Kapatmak istediğim kısımları da silmiyorum. Mask kullanıyorum. Ağacımızı yaptıktan sonra sıra gökyüzünde. Sky diye yeni bir layer açtım. Bu sefer Shape Tool'u kullanacağız. Gökyüzümüzü oluşturmak istediğimiz şekilde bir dikdörtgen çizdim. Shape Tool'u kullandığımız için dilediğimiz gibi rengini seçip etrafına da kontür verdim. Çizim layer'ına gelip bina seçimimizi yapıyoruz. Sky layer'ımıza dönüp mask atarak kapattık. Biraz da opacity'siyle oynayarak tonunu ayarlayalım. Sırada bulutlarımızı çizeceğiz. Bunun için de Lasso Tool'un yuvarlak tool'unu kullanacağız. Çünkü bu bize daha organik bir şekilde seçim yapmamıza olanak sunuyor. Seçimimizi yaptıktan sonra Adjustment Layer'ına gelip Hue and Saturation ekleyeceğiz. Gördüğümüz gibi seçimimiz aktif olduğu için Hue and Saturation Layer'ına otomatik mask atmış olduk. Bu mask'i de Sky Layer'ına bağlıyorum ve Saturation'ı eksi yüze getiriyorum. Diğer bulutlarımızı da Lasso Tool ile çiziyorum. Hue and Saturation Layer'ına gelip beyazla boyadıktan sonra diğer bulutları da oluşturmuş oluyoruz. Süper. Bulutlarımızı tamamladıktan sonra güneş çizeceğiz. Onu yapmak için de yeni bir layer açtım. Güneş olarak adlandırdım. Shape Tool kısmından bu sefer Ellipse Tool'u seçip Shift'e basarak yuvarlak bir şekil çizdik. Rengini ayarladıktan sonra Stroke'unu kaldıralım. Güneşi dilediğimiz yerde yerleştiriyoruz. Şimdi bir efekt daha vereceğiz. Alt'a basılı tutarak güneş layer'ını kopyalıyorum. Kopyaladığım şeklin efektlerine gelip rengini kaldırıyoruz. Sıfır yapıyoruz yani. Çizgi türünden noktalı modunu seçip güneşimizin yanına yerleştiriyoruz.
Birkaç tane de kuş ekleyelim. Crop Tool'la da tekrar biraz çizimin boyutunu düzeltelim. Sağ kısmı biraz boş kalmış. Ağacı o tarafa kopyaladım. Mask'ını sildim. Biraz daha aşağı yerleştirip boyutunu ayarladık. Evet, artık bütün şablonumuz hazır. Dilersek Color Efex Pro programına ekleyip efektleri verebiliriz. Ya da Sky ve kırmızı layer'a Hue and Saturation Adjustment layer'ları bağlayıp Colorize kısmından değişiklikler yapabiliriz. Evet, böylece setimizin son videosunu da tamamlamış olduk. Unutmayın, burada en önemli şey bolca pratik yapmak ve bu pratiği mümkün olduğunca çok örnek görerek beğendiğiniz sanatçılardan esinlenerek yapmak. Bu şekilde yaptığınız pratiklerle ilerleyen zamanlarda kendi tarzınızı da oluşturmuş olacaksınız. İzlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.